Ne oldu Sacide? Bir şey mi diyeceksin?
Ya ablacığım ben sana bir şey söyleyeceğim ama bak kızmayacaksın bana. Ya şu ipotek işini Kemal Bey'e bir anlatsak. Ya onun parası vardır. O öder borcu, sonra biz ona geri öderiz. Ha? Ne dersin?
Sacide, bak bunu bir daha sakın söyleme bana. Kalbini kırarım ha.
He ablacığım konak satılsa daha mı iyi yani?
O adamdan tek kuruş istemeyeceksiniz, tamam mı? Giderim sokakta taşın üstünde yatarım. Yine de o adamdan yardım istemem. Anlaşıldı mı Sacide?
Tamam. Abla benim aklıma bir şey daha geldi.
Yine ne geldi Sacide?
Yani biz bu kadar borç içindeyken bahçıvanı ne yapacağız? Yani tamam çağırdık Nikos Efendi'yi ama o da tuttu yani torununu falan getirdi. Hani biz nasıl ödeyeceğiz onların maaşlarını? İstersen diyorum gönderelim gitsinler.
Yahu öyle şey olur mu Sacide? Onlar da bu aileden sayılır. Aa. Hem ben ayarladım onların maaşlarını falan. Sen dert etme bunları. Koş koş git de kapıya bak hadi. Biz öldük sanki de. Ölenler bile dirilmişken ay tövbe tövbe Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım sen aklımı koru bana yardım et ya Rabbim.
Süreyya Hanım merhaba.
Aa, hoş geldin Cem.
Hoş bulduk. Ya kusura bakmayın böyle habersiz geldim ama. Yalnız bir konuşabilir miyiz?
Tabii. Sacide. Otursana.
Konağın satış haberini aldım. Siz geçen defa beni reddettiniz ama bu sefer sadece ben değil ailem de size bir teklifte bulunmak istiyor.
Ne teklifi?
Yanlış anlamazsanız bankaya olan borcunuzu biz ödemek istiyoruz.
Maşallah. Yine hangi kuşlardan öğrendin bakalım bu durumu ha? Yok. Bunu sizden isteyemem Cem.
Benim derdim çözüm bulmak, sizi üzmek değil. İsterseniz şöyle yapalım. Siz bunu borç olarak düşünün. Elinize ne zaman para geçerse o zaman ödersiniz. Ya da parça parça ödersiniz. Yani size nasıl uyacaksa. Süreyya Hanım, banka bu. Bu işlerin şakası olmaz.
Çok teşekkür ederim. Çok düşüncelisin.
Siz Harika için çok değerlisiniz, ben bunu biliyorum. Ben sizi hep Harika'nın gözünden tanıdım. Tanıdıkça da çok sevdim. Çok saygı duydum. Üzülmenizi asla ama asla istemem. Süreyya Hanım, siz çok özel bir insansınız.
Ay beni mahcup ettin Cem. Ama borç benim. Nasıl çözeceğim bilmiyorum ama deneyeceğim en azından.
Kabul edin ya da etmeyin ama size naçizane tek bir tavsiyem olacak. O Kemal denen adamı bu işe karıştırmayın. Çünkü o adama güven olmaz. Ben daha önce söylemiştim.
Sen merak etme. Söyledim ya, bu benim meselem.
Cem gelmiş. Onun arabası. Ben önden gireyim de beraber girmeyelim şimdi. Kemal bu arada bu iş meselesinden evdekilerin haberi olmasın şimdilik.
Tabii. Halam ve kuralları değil mi?
Tamam uzatma istersen. Kadın zaten senin yüzünden iyi değil. Görüşürüz. Cem. Neden geldin?
Hiç. Süreyya Hanım uğramıştım.
Niye?
Son zamanlarda her şey o kadar hızlı yaşandı ki Süreyya Hanım'a bunca yıl boyunca bize vermiş olduğu destekten dolayı teşekkür edemedim.
Ee, Cem eğer halamla hani bizi barıştırsın diye falan.
<laughs> Yok. Hayır Harika, hayır. Ben Süreyya Hanım'a bunca yıl boyunca bana çok nazik davrandığı için teşekkür etmeye geldim. Şimdi de gidiyorum. Merak etme. Rahatsızlık vermeyeceğim.
Hayırdır Cem? Gelişlerin bıçak gibi kesildi sanıyordum. Yine buradasın.
Bak bu konakta benim sevdiğim insanlar var, tamam mı? Onlar için buradayım ben. Ailem de ben de onların en kötü zamanında bile hep yanlarında olduk. Olacağız.
Anlaşmamızı unutma. Eğer yine konakla ilgili bir şeyin peşindeysen affetmem. İki kere affettim, üçüncüde affetmem.